Bu Cinevizlerden devam eden, tabii ki Osmanlı Türk mimarisinin bu buluştuğu, yani belki de bu kalıntı Türkiye'de tek olma özelliğine de sahip. Üsküdar'dan uzanan Kastamonu'ya kadar kollarıyla beraber sahil bantında Kastamonu'nun Çatalzeytin ilçesine uzanan bir kale özelliği var. Türkiye'de koyuyla, limanıyla iç içe kalan tek bir kale özelliğine sahip. Biz burayı 2021 yılında restorasyon çalışması yaptık bakanlıkla beraber.
İşte surların bazı bölgelerinde bozulmalar vardı. Doğallığını hiç bozmadan aynı yapıya sahip olmak şartıyla güzel bir şekilde çalışmalar yaptık. İçerisinde eski yürüyüş yollarının eski doğal, yine doğal taşlarla tekrar restore ederek çok güzel bir hale getirdik. Yani kısmet olursa ilerleyen dönemlerde de bir aydınlatmalarda bir eksikliğimiz var. Onları da tamamladıktan sonra tamamen turizme açacağımız güzel bir yer olacak. Yani ilçemizin artık hayırlı uğurlu olsun diye gelen giden misafirlerim herkes de artık Çatalzeytin'in Ginoğlu Kalesi'ni tarihiyle beraber görmeyi bekliyoruz. Kalenin üzerine geldiği zaman, ister sabah geldiğin zaman güneşin doğuşunu seyredebileceğin çok müthiş bir alan. Gün batımında güneşin batışını seyredebileceğin gerçekten ne diyeyim, kalesiyle kurban olduğum Çatalzeytin'im diyeyim. Mükemmel bir doğaya sahibiz. Ben buraya geldiğim zaman aşırı derece çok mutlu oluyorum. Buraya yaptığım her bir hizmetin geri dönüşü olduğunu düşünüyorum. Herkese nasip olmaz. Belki içinde biz yaşıyoruz ama belki de kıymetini de bilmiyoruz diyebilirim. Ama dışarıdan gelenler hakikaten buraya mest oluyor. Baktığı zaman çok güzel bir yerde yaşadığımızı, mükemmel bir yerde olduğumuzu, bu doğallığın bozulmaması için bizden ısrar ediyorlar.